Broşür. bin dokuz yüz yetmiş sekiz senesinin yaz aylarıydı. Mustafa tıp fakültesinden yeni mezun olmuş ve ilk görevi için Anadolu'da bir kasabaya atanmıştı. Çok heyecanlı ve çok istekliydi. Bir an önce göreve başlamak, insanlara yararlı olmak istiyordu. Görev yaptığı hastanedeki diğer doktorlar kendisinden yaşça büyüktü. Bu nedenle gayet mutlu oldu. Onların tecrübelerinden yararlanabilirim diye düşündü. Hastanedeki ilk gününde fazla hastanın olmadığını, gelen hastaların özellikle de çocukların çok geç getirildiğini, durumlarının son derece ciddi olduğunu fark etti. Doktor Mustafa bunun neden kaynaklandığını anlamak için diğer doktorlarla tek tek konuştu. Aldığı cevap hep aynıydı. İnsanların çoğu kırsal kesimde yaşıyor. Doktora gelmek yerine kendi tekniklerini kullanıyorlar. En son çare olarak buraya geliyorlar. Bu nedenle maalesef müdahale etmekte geç kalıyoruz. Doktor Mustafa duyduklarına çok üzülmüştü. Bunu düzeltmenin bir yolu olmalıydı. Önce köylere gidip gezmeyi, hasta olan insanlara yerinde müdahale etmeyi düşündü. Ancak çok fazla köy ve çok fazla hane vardı. Tek başına böyle bir işe kalkışmak uzun zaman alacaktı. Hem bu kadar vakti yoktu hem de yetkisi. Daha farklı bir çözüm bulmalıydı. Bir taraftan gelen hastalarla en iyi şekilde ilgilenmeye, onların dertlerine çare olmaya çalışıyor, bir taraftan da köylerdeki insanlara nasıl ulaşabileceğini düşünüyordu. Sonunda bir formül buldu. En sık rastlanan hastalıklarla ilgili bir broşür hazırlayıp bunları kasaba halkına dağıtacak, özellikle köylerden gelenlerin ulaşabilmesi için pazar, kahvehane ve cami gibi yerleri tercih edecekti. Diğer doktorlara bu konuyu açtığında maalesef olumlu tepkiler almadı. İnsanların bu broşürlere ilgi göstermeyeceklerini, okumayacaklarını söylediler. Duydukları Doktor Mustafa'yı üzmüştü ama yıldırmamıştı. Hiç vakit kaybetmeden çalışmalara başladı. Hemen broşürleri bastırdı. Broşürlerde hastalıklarla ilgili bilgiler vardı. Bu durumlarla karşılaşan insanların vakit kaybetmeden hastaneye gelmeleri gerektiği ayrıntılarıyla anlatılıyordu. Doktor Mustafa hazırladığı broşürleri dağıtmak için önce pazar yerini seçti. Çünkü kasabanın pazarı haftada bir gün kuruluyor ve köy ahalisi ihtiyaçlarını görmek için bu pazara geliyordu. Pazarda gezerek elindeki broşürleri dağıtmaya başladı. Sizce Doktor Mustafa broşür dağıtmaya başladıktan sonra olaylar nasıl gelişmiştir?
Kadınlar broşürleri almıyor, hemen önlerine bakarak oradan uzaklaşıyorlardı. Erkeklerse alıp kabaca bir göz atıyor, daha sonra kağıtları buruşturup yere atıyorlardı. Doktor Mustafa uzun süre broşürleri dağıtmaya devam etti ancak hiçbir faydası yoktu. Neredeyse hiç kimse broşürleri dikkate almamıştı. Doktor Mustafa'nın ikinci durağı camiler oldu. Camiden çıkanlara broşürleri dağıttı ama aynı durum burada da geçerliydi. Hiç kimse yazanlarla ilgilenmiyordu. Dağıttığı broşürlerin tamamı çöpe gitmişti. Doktor Mustafa çok üzülmüştü. Galiba diğer doktor arkadaşları haklıydı. Son durak olarak bir kahvehaneye girdi. Masaları tek tek dolaşarak broşürleri bıraktı. Bir bardak çay içerken insanları gözlemledi. Broşürlerle kimsenin ilgilenmediğini gören Doktor Mustafa canı çok sıkılmış bir halde kahvehaneden ayrıldı. Kahvehaneden ayrıldıktan sonra Akbaş köyünün muhtarı Osman Ağa broşüre bir göz attı. İlgisini çekmemişti ama pazardan aldığım çakmak taşlarını bu kağıda sararsam kaybetmeden eve götürebilirim diye düşündü ve broşüre sardığı çakmak taşlarını cebine atıp köyün yolunu tuttu. Broşürle Osman Ağa'nın işi bitmişti. Buruşturup bir kenara attı. Torunu Ömer bu buruşturulmuş kağıdı bulup oynamaya başladı. Yaptığı uçağı bahçenin bir ucundan diğer ucuna uçuruyordu. Ama uçak biraz da rüzgarın etkisiyle hız kazanıp yandaki bahçeye uçtu. Ömer şaşkın ve üzgün gözlerle uçağın arkasından baka kalmıştı. Diğer bahçenin sahibi Şerife teyze sandalyesinde oturuyordu. Komşusu Hatice Hanım'a vermek için hazırladığı yün ipi sarmak üzereydi. Yerde gördüğü kağıttan yapılmış uçağı aldı ve bir güzel katlayıp elindeki ipi bu kağıdın üzerine sarmaya başladı. İşini bitirince de bir yol Hatice Hanım'ın yanına gidip ipi ona teslim etti. Hatice Hanım ise hemen yün ipi alıp yarım kalan patikleri tamamlamak için kullandı. Bu kez de broşürü Hatice Hanım'ın torunu Saniye buldu. Saniye tarlaya giderken yanına almayı düşündüğü nohutları huni şekline getirdiği broşürün içine koydu ve yola çıktı. Bir süre tarlada çalıştıktan sonra dinlenmek için oturduğu bir ağacın gölgesinde nohutlarını yemeye başladı. Nohutları iyice azalmıştı ki yan tarlada çalışan ve o an dinlenmekte olan Ayşe Hanım'ı gördü. Son kalan birkaç nohudu da kağıtla beraber ona verdi. Ayşe Hanım nohutları yedikten sonra gözü broşüre takıldı. İlkokulu üçüncü sınıfa kadar köyde okumuş ve okuma yazması olan biriydi. Broşürde yazılanları tane tane okumaya başladı. Okudukça yüzündeki endişe artıyordu. Çünkü dokuz aylık bebeği hastaydı ve tam da broşürde yazan belirtileri gösteriyordu.
Kayınvalidesine daha önce bu durumu anlattığında, çocuklar bir gün hastalanır, bir gün iyi oluverir, bir şey olmaz, hadi sen işine bak cevabını almıştı. Fakat durum ciddiydi. Kayınvalidesi ve kayınpederinin karşı çıkmasına rağmen hemen çocuğu hazırlayıp kasabaya gitmek için yola çıktı. Ayşe Hanım bebeğiyle kasabaya gitmek için yola çıktıktan sonra neler yaşanmış olabilir? Ayşe Hanım uzun bir yolculuktan sonra hastaneye ulaştı. Elindeki broşürü kapıdaki görevliye gösterip Doktor Mustafa'nın yanına gitti. Doktor Mustafa elinde broşürle ve kucağında bebeğiyle gelen kadını görünce gözlerine inanamadı. Hemen çocuğu alıp muayene etti ve tedaviye başladı. Gerçekten de durum ciddiydi. Biraz daha geç kalınsaydı küçük bebeğin, yani Mustafa bebeğin sonu hiç de iyi olmayacaktı. Zamanında yapılan müdahaleyle Mustafa bebek kısa bir süre sonra tamamen iyileşti. Doktor Mustafa belki de bu çabası, azmi ve iş aşkıyla ileride kendisi gibi doktor olacak adaşını zamanında tedavi ederek hayata bağlamış oldu. İsmail Türkmen.